Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün son oyuncuda Titanium Survival'da yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Bugün yapacağımız farm sistemini size söyleyeyim. Bugün miselyum farmı yapacağız. Yanımızda Eren T R üç iki bir ve Quick Panda sıfır altı var. Şurası da bizim claim'imiz. Burayı büyütmeye daha devam edeceğiz. Şu kaktüs farmı pek bir işe yaramıyor. Bunları sonradan kazıp onun yerine karpuz farmı yapacağım. Şimdi yapacağımız şey, bir stack miselyum alsanız yeter. Ondan sonra bir de toprağınız zaten beleş. Kazıyorsunuz buradan. Şimdi bizim yapacaklarımız, biz bu alanı böyle bir toprakla kaplayıp bunun aralarına miselyum koyup üzerine de fener koyup ışıklandıracağız. Şimdi bu dediğimiz olay şu şekilde gerçekleşiyor. Miselyum bildiğiniz gibi toprağın yanına şu şekilde koyunca yanındaki de miselyum oluyor. Şimdi dur. Kuyu Eren dur. Dur dur dur. Bekle. Burayı halledeceğiz şimdi. Burayı biz böyle toprak kaplayıp hızlı bir şekilde videoya ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi biz burayı böyle toprakla kapladık. Şimdi bize gerekenlerden biri zaten miselyumdu. Onu başta söylemiştim. Şimdi bir de bize şey lazım, torç lazım. Torcunuz var mı acaba? Beyler.
Dur bakayım chest'ime.
Bakayım bir.
Var. Yok.
Var bende, al.
Ah tamam. Şimdi lan ben ha, otomatik elma aktifti, pardon. Şimdi buraların şöyle bir az bir şey bir meşaleyle kaplayıvereyim. Biriniz ben de şöyle döşeyim rastgele.
Al kardeş payı yapalım al.
Ben de zaten texture pack'ten dolayı şu an her yer aydınlık ama onu bir custom color'ı bir kapatalım. Kontrollere girdik lan yanlışlıkla. Video ayarları, quality, custom colors.
Kılıçlarımız almış.
Hah, bir nevi kapattık.
Kılıç falan.
Misali mi atacaksın değil mi aralara?
Aynen. Şimdi arkadaşlar aralara şöyle tek tük miselyum atalım. Mesela şurayı kırmışlar, oraya atalım. Şuraya atalım. Böyle rastgele üç beş tane miselyum atın köşelere. Dur. Hah. Şöyle kırıp kırıp
Yeşillik olan yerleri kırar. Peki.
şöyle farklı farklı yerlere bizim arkadaşlarımız şöyle kasmışlar. Kazmışlar. Kasmışlar ne? Şöyle aralara miselyum ekleyelim.
Bu arada biraz F P S'im düşük. Niye düşük diye sorarsanız şuradaki karpuz farmından dolayı. Bence şimdilik yeter. Şimdilik buranın işi bitti. Şuraları da. Tamam. Şimdi
Şurası boş kaldı yani.
buradan neresi?
Şuraya bir tane daha ekleyelim ben.
Tamam, haydi Ero'ya da ekledik. Şuraya da bir iki tane daha atalım. Tamam, şimdi arkadaşlar buranın hızlı halini, miselyuma dönüşme halini şimdi ben size şuraya çıkıp hızlandırılmış bir şekilde, oba aşağı düştük. Niye düştük bilmiyorum. Şöyle hızlandırılmış halini ben size göstereyim.
Ge- Geldik arada yeşillik olursa onları temizleyek ya.
üç, iki, bir, let's go. Şimdi arkadaşlar biz ufak bir biz ufak bir nokta atlamışız.
Taşla kazıyalım istersen.
Biz bunu toprağın üstüne yaptığımız için, etrafta da yeşillikler olduğu için bu miselyum yerine bazı yerleri yeşillikler böyle ele geçiriyorlar. Bizim chest'imizde bakalım bir malzeme var mı? Nether taşı varmış bak. Ee, sonra bir de taş tuğla varmış. Ben bunların etrafını iki dakikada şöyle bir hemen çekeyim. Yoksa bu yeşillikler etrafı ele geçirecekler. Hemen dur lan, şu torçu kır. O kalsın orada, yapacak bir şey yok ona.
Bende boş yer yok.
Hop, hızlıca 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 hızlıca.
Tamam.
Chest. Chest.
Ben bunu burayı şöyle hızlıca hemen çekelim. İnşallah bloğumuz yetecek, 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 yetti, yetti, yetti. Hadi. Tamam, bloğumuz yetti. Şuraya bir tanesini atladık. Şimdi bunları kırıp tekrardan toprak koyalım. Ha, bu arada şeyi söyleyelim. Şimdi biz bunu böyle miselyumunu elimizle kırdığımız zaman ne oluyor? Bu toprak olarak geliyor. Onun için bunu ipeksi şeyle kırmamız lazım.
Kürek.
Kürekle kırmamız lazım. Onları da ipeksi kürekle kırdıktan sonra alırız.
Kazma da olur.
Şimdi burayı hallettik.
Kazma da olur ama çok yavaş olur.
Aynen, kazma çok yavaş olur. O yüzden gerek yok kazmaya. Şimdi buradan oğlum diğer tarafları kırmamışız ya lan. Onlar ele geçirecek bu sefer de. Dur yemeğimizi yiyelim. Vay vay. Unutuyoruz işte. Kafa belli bir yerden sonra gidiyor, böyle uçuyor. Ufak da tabii bir serverda lag var. Hop hop.
Lan. Tamam, yeşil olan yerleri kırdık. İnşallah daha da yeşil olanlar çıkmaz. Tamamdır. Şimdi hızlandırılmış bir hale tekrardan geçiş yapıyoruz.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it On your own. I'll be your inspiration. 'Cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation. 'Cause I know that you'll make it on your own. Wow. Yeah, yeah. Yeah, on your own.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar. Daha fazla bekleyemedim. Biraz uzun sürüyor tabii bu işlem. İşte kalanlar be-, belli bir yerler var. Öbür türlü her tarafı kendi oldu. Videonun zaten hızlandırılmış kısmında da izleyeceksiniz. Ben biraz A F K bıraktım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Yani bayağı bir miselyumumuz oldu. Bunları ipeksiyle kıracağız. İpeksi kazmamızı atmışlar mı bana? Aynen atmışlar. Şimdi bir deneyelim bakalım ipeksiyle kırdığımızda ne oluyor. Gördüğünüz gibi miselyum olarak bize geliyor. Tabii bende acele iki var. O biraz hızlı kırıyor. Hemen şöyle bir kırayım ben bazılarını. Aşağı düşmeseydi iyiydi. Şöyle ben birazını kırayım. Size de bir altmış dörtlük kırsam satsam göstereyim onu. Hatta şu an elli altmış bir. Şöyle kıralım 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 kıralım. Hop. Şöyle birazcık kıralım da ondan sonra spamda zaten satarsınız bunları. Oraya kadar da göstermeme gerek yok diye <clears throat> diyebilirim yani. Orayı da siz halledersiniz zaten. Ne kadara satıyorsa ona göre siz halledersiniz orayı. Ben şuraya azıcık daha kırayım da. Verimlilikle kırdığınız sürece zaten hızlı hızlı da kırarsınız. Gördüğünüz gibi bu şekilde daha yani alamadım bazılarını. Şöyle kumlara ben bir atayım. Şuradan şunları alayım. Şunu da at. Buraya ne kadar toprak koyarsanız işte belli bir alana. Etrafında dediğim gibi çevirmeyi unutmayın. Yoksa şey oluyor. Çimen oluyor. Çimenler olmasına istemeyiz yani miselyum için. Şöyle. Gördüğünüz gibi farmımız bu kadardı arkadaşlar. Bunun gibi videolar istiyorsanız like atmayı, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.